Kanka bak bu adam 6. Çok dikkat etmemiz lazım. R'si var. Oynayacağız tamam. Erken mi attım? Ölecek. Hiçbir skillim yok bu arada. Neyse. Ölümcül tempolu bir zeri var. Kaçırmaz. Beni beklemesi lazım. Beni bekle. Bas Q'ya şimdi. Güzel. Tamam bu kadar da korkma gel. Abi inanılmaz bir şey. Eyvah biz boku yedik abi. Onu söyleyeyim yani. Hadi oğlum 2 oldu da. Eyvah eyvah. Benim bu internette bir çare bulmam lazım. 2 olacaklar adamlar. Kai'Sa niye böyle davrandı bilmiyorum. Ben biraz oynayacağım bunlarla. De nasıl oynayacağız bunlarla ki? Abi nedir bu şans ya? E açtı kanka, geri oynayalım. Atraksiyon yapalım. Abi böyle bir adalet olabilir mi ya? Canım ben de. Oy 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 eyvah eyvah. Okey. Abi çok kötü bu pink de çok kötü ya. Bu nereden çıktı abi ya? Onu alman lazım. Yes, güzel. Abi bu ne? Hatlarda mı sıkıntı var anasını satayım anlamadım ki. Bu ne lan? Q atarken bile şey itmen lazım kanka, bu lane itmen lazım. La vur oğlum lan.
Skill'im yok. Word değil. Geldim babuş. Şimdi güzel. Bu lane'i biraz itip aradan bir çeksem şöyle var ya. Al onu, al onu. Helal. No problem, güzel. Oy! Ha! Kırbacı vurduğum gibi. Nice. Ya kule altına sıkıştıralım biraz. Helal oğlum takım. Bence minyonları itip oyun oynamak daha iyi. Bir dakika. Bizim jungle top side'da. Bence devam etmemize gerek yok ya burada. Kha'Zix'i görmüyoruz. Gördük. Gelsene, gelsene, gelsene. Gelsene, bekle biraz. Geliyorlar. Çoktan aldı ki onu ya. Sen şaka mısın? Oraya atlanılır mı cidden? He. Abi bu ping beni mahvedecek ya bu oyun. Kanka Taric geliyor. Taric orada. Taric orada. Gelsene bana, gelsene bana. Gel bana, gel bana, gel bana. Bilerek buradan gideceğim. E atıp kaçacak. Aa, Ace yok. Öldürdük, öldürdük. Ya. Abicim sırf Taric dövdü ya adamı. Abi sırf Taric dövdü abi, böyle bir şey yok. Bak burası gözüküyor. Oy oy oy.
<gasps> Valla kardeşim güle güle, ben kaçıyorum. Fenerim yok. Fenerim yok, satışa bak. Aa, sattım, kusura bakma. L'sinin pingi mi var? Herkesin pingi mi var abi, anlamıyorum ben bu oyun. Çok dikkat etmemiz lazım. Ah, ben alsaydım keşke onu ya. Güzel, güzel, güzel. Burası yok. Dikkat etme, dikkat etsin. Zeri'de farm farkı var ya. Ondan. Ve Taric 6 level. Çok zorlanacağız burayı. Burası çok kule altı falan. Belki ayağa totemi çıkartacak ya. Tamam, var totemim. Keşke şeyi açmasaydım. Kanka bak, bu adam 6. Çok dikkat etmemiz lazım. R'si var. Oynayacağız, tamam. Erken mi attım? Ölecek. Hiçbir skillim yok bu arada. Neyse. Hiçbir skillim dönmedi abi daha. Ondan tam burayı salalım. Hiçbir skillim yoktu. Ondan çocuğa hiçbir şey yapamadım. Hey! Oh my! Bok gibi oynadım ama kestik. Bok gibi oynadık ama kestik. Kanka ben Fener bekleyeceğim sana. Burada hiçbir şey yapamam çünkü. Abi pink hadi. Gördüler. Kai'Sa buraya gelebilir mi? Aha. Eyvah. Güzel. Bas abi Fener'e. Şuu. Nice. Kanka sen biraz geri oyna. Ben bir beylim geleyim. Hoppa. Çok çok yavaşlatıyor. Burası gözüküyor ya. Süren bitti ya. Merak etme oğlum, oradaki totemi alacağım ben. Sen hiç kafanı yorma. Hani Taric olmasın. Ağır yere dönmemiz lazım ya. Çok zor bir matchup. Taric çok şey ya. Sıkıntı.
Geri oyna babuş. Hayır hayır. Kha'Zix'i görmüyoruz. Kha'Zix'te de 6 kill var. Taric fullüyor abi. Taric fullüyor. Taric'in manasını bir şekilde bitirmemiz lazım. Ama bitmiyor. Kha'Zix mi burada lan? Helal oğlum la. Burada olabilirler.
Geldim. Güç doldu.
Koyacağım L'sine bait şimdi. Nice. Birebir gittiler. Yani. Nice. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Tuttururum onu. Keser ki. Easy. Kha'Zix de burada ya. Bence oynaması lazım. Ha, tamam bekleyelim.
Yetenek olmadan güç anlamsız.
L'sinde temiz para var. Çok farmda çok önde.
Kıvılcımlar hazır.
Kanka lane'i şeye bırakma.
Gönderdim.
Taric yokken aslında kesme şansımız var onun da.
Şoklama. Yıldırım geliyor.
La vur la vur. Ha, ne oldu? Taric'im yok. Dübülük. Sibop seni. Helal oğlum. Agresif trash. Vay be.
Seni gidi lanet olası. Ha ha ha. Lan sapık. Onunu bacını. Vay babanı satayım. Ben buradan bir atraksiyon yapabilir miyim acaba? Dur bak. Seo. Bokum gibi oynadım. Sakin, sakin.
Yükleme tamam.
<laughs> Ya aklı gitti lan. Ay, ay, ay. Yemedi ya. Hadi double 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 lan double. Tüh be. Dodge'layamadım orada ya. Olsun, double kill. Word. Word. Ananı bacını. Oh my. Havada çektim lan herifi. What the fuck. Herif neye uğradığını şaşırdı lan. Fener, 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 fener. Neyse. Çok farm, çok fazla farm var. Ay şerefsiz. Atamadım ya. Ha, orada da totem varmış çünkü. Vay şerefsiz. Lan düdük, sen beni mi kesebilirsin lan?
Siktir git. <laughs> Yok öldü o. Ay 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 ay. Ah be. Kanka manam çok az. Manam çok az. Bir şey yapamıyorum. Oynatacağım ama onu dur. Babuş. Eldar var. Oynayın Eldar'a. Oğlum bak. Şekil şukul yapmayın. Keserim. Eldar var, ölmeyin abi. L'sin. Kha'Zix canlı. Babuş. Erik var mı Erik? Aha aha aha. Geliyorum babuş. Oğlum bassana şu lanet fenere ya. Bu kodumunun niye Tarik'le geziyor bu gerizekalı? Gel bak kesin şunu. Aha. Ya siktir git ya. Çok da güzel çekmiştim adamı. Çekeceğim gene. <laughs> Çok aşağı kaçırdım ya. Tüh. Bir moralim bozuldu ya. Çekemiyorum. Oy. Oh my. Helal lan Lesin. Helal lan Lesin. Helal lan Duzu. Helal lan takım. 60 pingle oyun oynuyoruz ya. <clears throat> Onu da kestiler. Lesin şov yaptı bu maç ya. Lesin harbi şov yaptı. GG. Ama bu internet çok kötü. İnterneti nasıl yapacağız? Güzel GGVP olsun. Pink'le de oynamadık demeyiz yani. Ama 60 pink de çok koymadı ama arada bir böyle bir tik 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 böyle geldi.